Merhaba, bugünkü konumuzun başlığı bölgesel savaş yoktur, her savaş küreseldir. Aynı belirlemeyi iç savaşlar içinde yapabilirsiniz. Belirli sınırlar içinde kalan iç savaşlar eskidendi veya çok az yayılan iç savaşlar eskidendi. Şimdi her iç savaş aynı zamanda küresel bir savaştır. Bunu e, şu kitapta, Küresel İç Savaşı ve Türkiye kitabında Suriye'deki iç savaşla ilgili olarak onu örnek vererek anlatmıştım. E, ki yayınlanalı beş yıl falan oldu. E, şimdi Suriye ufak bir yer, küçük bir ülke. Burada göstericilere ateş açılması sonucu karışıklık başlıyor ve hemen hem bölgenin hem dünyanın değişik güçleri buraya doğrudan veya dolaylı olarak müdahale ediyorlar. Yani Suriye'deki iç savaş birdenbire küresel bir boyut kazanıyor. Türkiye var, İran var, A B D var. Ondan sonra o zaman İslam Devleti var, İran var, saydığım gibi Y P G var. Yani bunlar da bilinenler. Tabii ayrıca şey var, Hizbullah var şeyin içinde, Suriye'nin içinde. Yani çok sayıda güç iç savaşa karışıyor, cepheleşiyor ve bu devam, halen devam ediyor. Yine e, siz e, şeyi söyleyeceğim. Mesela bu kaç numaraydı? yüz doksan sekiz numaralı videoda Nijer ve küresel savaş başlığı altında bir inceleme yapmışız. Nijer'de bir askeri darbe oldu ve iktidar değişti. Askeri darbenin özelliği e, hani eski deyimle anti-emperyalist bir karakter taşıması. Çünkü Nijer'in Fransa'ya olan bağımlılığını azaltmayı amaçlıyordu. Nijer eskiden Fransız sömürgesiydi. Daha sonra politik olarak bağımsızlığını kazandı. Kazandı ama birçok yönden Fransa'ya bağlı kalmaya devam etti ve anlaşmalarla da bu bağlılık sağlamlaştırıldı. Yani düşünün ki e, Nijer e, bütçesinin belli bir bölümü Fransa Merkez Bankası'na yatıyor. Böyle anlaşma yapılmış. Keza Fransa e, nükleer santrallar için gerekli olan uranyumu büyük oranda Nijer'den temin ediyor. Böyle bir durum var. Aynı zamanda Nijer'de Amerikan askerleri de var. Junta şimdi şeylerin, Fransızların ülkeyi terk etmesini istedi. Fransız askerlerinin. Arkasında A B D askerlerinin ülkeyi terk etmesini istedi. Bunların yerine Kesin değil bilgi ama birçok basında, basının değişik yerlerinde yer aldı. Rusya geldi. Rusya'nın askerleri geldi. Özellikle Rusya'nın özel savaş birlikleri Wagner buraya geldi. Şimdi ne oldu? Bundan otuz sene önce Nijer'de askeri darbe olmuş, iktidar, e, iktidar değişmiş. Kimsenin umurunda olmaz. E, olmuşsa olmuştur. Afrika ülkelerinde zaten böyle şeyler devamlı olur. Hatta insanlara sorsanız Nijer'in yerini haritada gösteremezlerdi. Ama şimdi Nijer'de hükümet değişti mi ve değişen yönetim de aynı zamanda e, Fransızlara ve A B D'lilere tavır aldı mı? Askerlerinizi buradan çekin noktasına geldi mi? Bu nedenle Afrika ülkeleriyle bazılarıyla şey oldu mu, çelişkisi arttı mı? Birdenbire olay geniş bir karakter kazanıyor. Yani aslında burada savaş da yok, iç savaş da yok ama bir askeri darbe var. Askeri darbe küresel bir sorun oluyor. Büyük bir sorun haline geliyor. Şimdi şöyle deniliyor. Üçüncü Dünya Savaşı hazırlanıyor ya da Üçüncü Dünya Savaşı yürüyor. Ama bu savaş önceki dünya savaşlarından daha farklı özellikler taşımaktadır. Şimdi bu isimlendirme uygun değildir. Çünkü daha önceki dünya savaşlarına baktığımız zaman bir, bu savaşlar geniş bir alanda gerçekleşiyor. Yani mesela Birinci Dünya Savaşı'nın alanı bütün Avrupa. İkinci Dünya Savaşı'nın alanı daha da geniş. Hem bütün Avrupa, hem Kuzey Afrika, hem Pasifik. Halbuki şimdiki savaşlar, bölgesel savaşlar, iç savaşlar dar alanlarda gerçekleşiyor. E mesela şeyi alın, Rusya-Ukrayna savaşını. Ukrayna'nın doğusunda, işte biraz Ukrayna'nın içinde, biraz da Rusya'nın içinde. Yani sonuçta öyle pek aman aman bir geniş bir alan değil. Ee, şeyi ele alın. Filistin'de mesela Hamas'la İsrail, İsrail'le Hizbullah arasındaki savaşı ele alın. Bir kıyı şeridinde geçiyor bütün mesele. Gayet dar bir alanda geçiyor. Keza başka bir olay, demin bahsettiğimiz Nijer olayı. Nijer küçük bir ülke. Orada geçiyordu. Suriye gene gayet dar bir alan. Yani alan olarak bakıldığında dünya belirlemesini buraya getirmek pek uygun değil. Yani hem Ukrayna'daki savaşı hem Filistin'deki İsrail'le işte Hamas, İsrail'le Hizbullah arasında yürüyen savaşı beraber ele alsanız bile bunların alanların toplamı bile son derece dar. Yani bunları dünya olarak isimlendirmek pek doğru değil. Ha şu var.
Bu savaşlara alan ne kadar dar olursa olsun dünyanın önde gelen değişik güçleri katılıyor. Ama doğrudan katılıyor, ama dolaylı olarak katılıyor. Ve mesela İsrail Hamas savaşını ele alın. İran Hamas'ı destekliyor. Hizbullah Hamas'ı destekliyor keza. E, Husiler Yemen'de Hamas'ı destekliyor. Bunun karşısında A B D İsrail'i destekliyor. Almanya İsrail'e yüksek miktarda silah veriyor. E, İngiltere veriyor. Değişik ülkeler değişik şekillerde İsrail'i destekliyorlar. Yani bakıyorsunuz, evet, yani ufak bir kıyı şeridinde yürüyen, e, dar bir alanda yürüyen bir savaş. Fakat dünyanın başlıca bütün güçleri bu savaşta değişik şekillerde yer alıyorlar. Bu anlamda yani küresel bir olay var. Buna dünya savaşı denmese bile. Bunu zaten belirttiğim gibi başka savaşlarda da pekala görüyorduk. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı. Şimdi savaşın geçtiği alana bakarsanız öyle geniş bir alan değil. Yani özellikle Doğu Ukrayna, Donetsk bölgesi, Kırım, daha sonra bir miktar Ukrayna'nın içi, bir miktar da Rusya'nın içi. Öyle aman aman geniş bir alan değil. Ancak bu savaşta bir tarafta A B D var, NATO ülkeleri var. Bunlar özellikle Ukrayna'ya yüksek miktarda para ve silah veriyorlar. Yani A B D de veriyor, Almanya da veriyor, diğer başka NATO ülkeleri de veriyor Ukrayna'ya e, silah. Yani değişik şekillerde bu ülkeler savaşa katılmış oluyorlar. Belki doğrudan doğruya askerleri orada savaşmıyor ama dolaylı bir şekilde bu savaşın içindeler. E, Rusya'ya gelince e, Rusya tek başına değil. Mesela Çin onu ekonomik olarak destekliyor. Askeri olarak desteklerseniz özellikle Kuzey Kore. Ki çok sayıda kısa menzilli roketi, insan hava aracını Rusya Kuzey Kore'den temin ediyor. Son bir basında yer alan haberlere göre Rusya'ya bir miktar Kuzey Kore askeri de gelmiş. Bunlar savaşa mı girecekler yoksa başka amaçla mı geldiler, o bilinmiyor. Yani o konuda kimse bir şey söyleyemiyor. Fakat Kuzey Kore askerleri işte belli bir miktarda şeydir yani Rusya'da bulunuyorlar. Rusya'ya gelmişler. Savaşa girecek bile olsalar en normal. Yani şimdi Ukrayna bir dönem paralı asker toplamadı mı dünyanın değişik yerlerinde? Özellikle Afrika ülkelerinde işte iyi ücretle paralı asker aranıyor şeyleri aç vermedi, bir ilanları vermedi bir değişik yerlere. Ama aradığını pek bulamadı. Yani burada görünen nokta savaşın iki tarafına da değişik ülkelerden Hem silah var, yardım var, hem asker yardım var bazen. Böyle bir durum söz konusu. Dünyanın belli başlı bütün büyük ülkeleri buradaki savaşta yerlerini alıyorlar. Yani şimdi küreselleşmenin içinde yaşadığımız son döneminde tabii iletişim son derece hızlandı. Seyahat süreleri son derece kısaldı. Hani şöyle bir şey vardır. Çin'de imparatorluk zamanında ilk defa demiryolu yapılıyor. Fakat o zamanki Çin imparatoru bir türlü bu demiryolunun ne işe yarayacağını anlamıyor. Soruyor, ne işe yarar bu demiryolu? Diyorlar ki eskiden bir ayda gittiğimiz yere üç günde gideceğiz. Buna yarar. Bunun üzerine imparator soruyor. Peki kalan yirmi yedi günde ne yapacağız? E tabi bunlar geçti artık. Bunlar çok geride kaldı. Şimdi müthiş bir haberleşme var. Müthiş bir bilgi yayılması var dünyada. Ee, bir yerden bir yere insan sevk etmek, mal sevk etmek, silah göndermek son derece hızlı gerçekleşebiliyor. Müdahaleler, askeri müdahaleler son derece hızlı olabiliyor. Dolayısıyla da yani eskiden diyelim uzak bir ülkedeki iç savaşa müdahale etmek zaman alırdı. Şimdi artık zaman filan almıyor. yirmi dört saat, kırk sekiz saat. Ee, mesela şey oluyordu. Bundan yaklaşık on on beş sene önce Afrika ülkelerinde, eski Fransız sömürgesi Afrika ülkelerinde şu veya bu şekilde Fransa'nın işine gelmeyen bir gelişme oldu mu, bir darbe oldu mu, hemen daha anında iki üç gün içinde Fransa oraya paraşütçülerle indirme yapıyordu. Eskiden olsa ooo bu bayağı sürerdi. Şimdi artık öyle değil. Yani şimdi bütün savaşlar aynı zamanda küresel bir savaştır. İzole veya sadece çevredekileri etkileyen iç savaş yoktur. Sadece çevredekileri etkileyen bölgesel savaş yoktur. Bütün bu savaşlara dünyanın önde gelen güçleri doğrudan veya dolaylı bir şekilde müdahale ederler. Her savaş büyüklüğüne bakmadan küreseldir daima. Şimdi buna baştan da belirttiğim gibi Dünya Savaşı adını vermek pek doğru bir şey değil. Yani Dünya Savaşı dediğiniz zaman bu çok geniş bir alan kapsardı. Bunlar küçük dar savaşlardır. Fakat e, dünyanın değişik güçlerini bünyelerinde daima toplamaktadırlar.
Tabii bir de şunu düşünmeniz lazım. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni devletler ortaya çıktı. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağıldı. Avusturya Macaristan Osmanlı'nın dağılmasıyla özellikle Orta Doğu'da Fransız sömürgesi olan, Fransız ve İngiliz sömürgesi olacak olan bir takım işte devletler ortaya çıktı. Çarlık Rusyası ise dağılmadı. Çünkü Bolşevikler iktidarı ele geçirdi ve dünyanın altıda birini kaplayan bu ülkeyi bir arada tutmayı bin dokuz yüz doksan bire kadar şey yaptılar. Yürüttüler, becerdiler diyelim. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda mesela Demokratik Almanya Cumhuriyeti çıktı ortaya. Bu yeni bir devletti. Ancak bugün söylenen işte Üçüncü Dünya Savaşı oluyor meselesinde ortaya çıkan yeni bir devlet filan yok. Ee, beklenen bazı umutlar var bu konularda. Acaba Orta Doğu'da yeni bir devlet çıkar mı diye. Fakat hiç de öyle görünmüyor. Çünkü yani hem İran hem Türkiye hem bütün Arap ülkeleri aynı zamanda Orta Doğu'da başka bir devletin, yeni bir devletin ortaya çıkmasına kesin olarak karşılar. Ve bu kadar geniş bir e, şey yelpazeyi hiçbir gücün A B D dahil, Rusya dahil karşısına alması mümkün değildir. İsrail de alamaz bunları. Çünkü dikkatinizi çekerim. Yani İsrail çok sayıda Filistinliyi öldürüyor. Çok sayıda sivil öldü. Lübnan'da benzeri bir durum oluyor. Çok sayıda Arap ülkesinde tık yok. İsrail bunları karşısına alacak herhangi bir şeye girmez. İsrail özellikle Mısır'la anlaşmaya bakar. Mısır'la çelişkiye düşmemeye bakar. Öyle İsrail şey değil, gücü her yere yeten bir e, ülke değil. Arkanda A B D desteği bile olsa dikkat edeceksin. Bölgenin güçlü devletlerini mümkün olduğu kadar karşına almamaya çalışacaksın. En başta Mısır. Çünkü Mısır'ın açık tavır koyması İsrail'i zor duruma sokar. Diğer Arap ülkelerini kışkırtır. Ama dikkatinizi çekerim. Filistin Savaşı'nda Arap ülkelerinden kınama geliyor mesela buna. E, kınama da gelsin. İsrail'in de pek umurunda değil bu durum açıkçası. Yani e, bu yeni Dünya Savaşı olayında şey görünmüyor. Yeni devletler ortaya çıkması gibi bir olay önceki dünya savaşlarında olduğu gibi görünmüyor. Zaten bu Dünya Savaşı demek de belirttiğim gibi doğru değil. Bunlara söylenebilecek en iyi şey, bütün savaşlar, bütün iç savaşlar, bütün bölgesel savaşlar küresel karakter taşır. Bu tür savaşlara herkes karışır. Sadece çevrede olanları değil, çok uzaktakileri bile bu savaşlar ilgilendirir. Mesele budur. Olaya böyle bakmakta yarar vardır. Evet, bugünlük bu kadar.